Teşekkürler. Markus Gisdol bizimle birlikte. Hocam, ma- mağlubiyetle ayrıldığınız bir karşılaşma ve galibiyet arayan bir Kayserispor, gelmeyen galibiyet durumu var. Bugünkü oyuna bakıldığında iki takım da statü gereği eksik oyunculara sahipti ama bugün Kayserispor neleri yapamadı, nasıl bu sonucu aldı, neler söylersiniz?
Today we get a defeat. E, açıkçası açık bir şekilde şunu söylememiz gerekiyor ki Kayserispor olarak sekiz tane e, ilk on birde oynayan oyuncumuz eksikti bugün.
Let's say it really clear, uh, when, uh, when uh, Kayserispor, when our club uh, misses eight regular players, yeah, eight players which were normally in the starting position, yeah, in the starting eleven.
E, ve bu şekilde Beşiktaş'a karşı başarılı olmak belki de mümkün değildi. E, genç oyuncularımızla birlikte başladık biliyorsunuz.
But, but the players on the pitch, the, the young guys, they, they tried to give their best.
E, onlar da ellerinden gelen mücadeleyi e, sahada e, gösterdiler.
Eh? The supporters saw that uh, and they uh, were behind us, especially second half.
E, özellikle ikinci yarıda taraftarımız da destek oldu.
It was not easy for, for, for the team, but they gave their best.
Oyuncularımız mücadele ettiler. E, ama ne yazık ki istediğimiz sonucu alamadık.
Uh, next game, we will have a completely different team.
Şimdi önümüzde e, çok önemli e, bir maçımız var.
altı karşılaşma oynadı Kayserispor ve henüz galibiyetle tanışamadı. Hoca bu durumu neye bağlıyor?
So, e, aslına bakarsanız bunun birden fazla sebebi var.
This is more, more than one reason.
E, takım biraz geç kuruldu, transferler farklı dönemlerde geldi.
Uh, where I, I told many times that we had the squad very late, uh, complete uh, the, the, the whole squad.
E, e, bunun dışında da bildiğiniz üzere e, bu süreçte sadece Galatasaray ve Beşiktaş'a e, mağlup olduk.
And then we have a very tough program. Uh, but we only lose against Beşiktaş and Galatasaray.
E, şimdi önümüzde çok önemli bir maçımız var ve bu maça daha e, tam kadro olarak e, hazırlanmak istiyoruz.
This is the, the other side. And now I think uh, the, the games will, uh, the, the next games will come when.
E, bu şekilde bu maça e, çıkmayı umuyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz. Başarılar dileriz.
Teşekkürler. Bye bye.
Mücadele sonrasında Markus Gisdol'u dinledik.
Aslında maça iyi hazırlanmıştık. Ee, ne yapmamız gerektiğini biliyorduk ama bireysel hatalardan basit goller yedik. Yani yemememiz gereken goller yedik. Bu da bizi moral olarak, oyun olarak düşürdü. Konsantrasyonumuzu kaybettiğimiz dakikalar oldu. Orada süreci iyi yönetemedik. Şanssız geçti bizim için.
Yani öncelikle neler eksik diyemem ama yani Beşiktaş maçına yani iyi hazırlanmıştık. Yani erken golü yememiz biraz bizi demoralize etti. Yani son dakikalarda da ilk yarının sonunda da yememiz iyice yani oyundan kopmamızı sağladı. Yani bir etkinlik gösteremedik sahada. Yani çalıştıklarımızı çok iyi yapamadık. Ama yapacağımız tek şey şu andan itibaren en, en hızlı şekilde bu maçı unutup önümüzdeki Gençler Birliği maçına en iyi şekilde hazırlanmak.